Önceki videomuzda TwinSAFE terminaller üzerinden uygulamanın nasıl yapılacağını göstermiştik. Bu videoda TwinSAFE simülasyon kullanımı anlatılacaktır. Endüstriyel ortamlarda emniyetin sağlanması için safety ürünlere ihtiyaç duyarız. TwinSAFE modüler ürünleriyle sistemlerinize kolaylıkla dahil edilebilir. Önceden oluşturmuş olduğum TwinCAT projemizi açalım ve bir TwinSAFE projesi ekleyelim. Safety sekmesine sağ tıklayalım, Add New Item seçeneğini tıklayalım. Karşımıza gelen pencerede 3 farklı özellikte haritalanmış TwinSAFE projesi gözükmektedir. Birinci seçenek sadece Error Acknowledgement değişkeninin haritalandığı, ikinci seçenek hem Error Acknowledgement hem de Run değişkeninin haritalandığı bir proje açarken, üçüncü seçenek boş bir proje açar. İkinci seçeneği seçelim ve projemize bir isim verelim. Gelen pencereden projemizin ismini verebilir, target sistemi değiştirebilirsiniz. İlk önce Target Sistem bölümünden sistem seçimini gerçekleştirelim. Simülasyon işlemi EL6910 terminali ile yapılmaktadır. EL6910 terminalini seçelim ve gerekli ayarları işaretleyelim. Physical Device sekmesinden bunun bir simülasyon sistemi olduğunu belirtelim. External Device seçeneğini işaretliyorum. Daha sonra TwinSAFE Group altında bulunan Alias Device klasörüne gelelim ve sistemde kullanacağımız diğer simülasyon terminallerini ekleyelim. EL1904 4 kanallı Digital Input terminalimi ve EL2904 4 kanallı Digital Output terminalimi ekliyorum. Terminallerimin FCO adreslerini güncelliyorum. TwinSAFE gruba gelip kullanacağım fonksiyon bloğu Toolbox'tan sürükle bırak yöntemiyle ekliyorum. Giriş ve çıkış değişkenlerimizi yazalım. Restart değişkenimi, E-stop birinci değişkenimi, E-stop ikinci değişkenimi ve çıkış değişkenimi yazıyorum. Variable Mapping bölümüne gelelim ve bu değişkenlerimizi linkleyelim. Ayrıca buradaki artı butonundan da değişkenlerimizi ekleyebilirdik. Restart değişkenimi EL1904'ün 3. kanalına, ayrıca durdurma girişlerimi 1 ve 2. kanala linkliyorum.
Çıkış değişkenimi de EL2904'ümün birinci kanalına linkliyorum. TwinSAFE Toolbar'a geliyorum. Eğer TwinSAFE Toolbar sizde açık değilse View Toolbar bölümünden bu toolbar'ı açabilirsiniz. TwinSAFE Toolbar'daki Debug Safety Project butonumun aktif olması için projemi kaydediyorum. Proje kayıt işleminden sonra butonun aktif olduğunu görebilirsiniz. Butonuma tıklıyorum ve ardından Start veriyorum. Şimdi bloğuma run vermek için Variable Mapping bölümünü tekrar açıyorum. Fonksiyon bloğuma run veriyorum ve ardından birinci ve ikinci değişkenime tetik veriyorum. Bloğumun aktif olması için restart'ımı tetikliyorum. Restart işlemi düşen kenarla birlikte gerçekleşecektir. Bloğumuzun run'a geçtiğini görebilirsiniz. Şimdi sistemi tekrarlamak için acil durdurma girişlerimden birini kesiyorum. Bloğumun safe hale geldiğini görebilirsiniz. Tekrar girişim veriyorum ve restart işlemini tekrarlıyorum. Düşen kenarla birlikte sistem run'a geçti. Böylece TwinSAFE simülasyon nasıl yapılır görmüş olduk.